Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 200 HP ve 2000 HP mi neydi onu yapmayı göstereceğim ve kamber yapmayı göstereceğim. Can şöyle kamberi bozalım. Şöyle reset diyelim. Heh. Şimdi ilk kamberi göstereceğim. Şimdi bunları istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şunların hepsini full yapacaksınız ama. Şunu işaretlediğim yeri kalem hatta yuvarlak içine alayım. Şu yuvarlak için aldığım böyle olacak. Öbür günlerde istediğiniz gibi. Full mü? Full. Şimdi buraya gelip ben şunları bir sileyim. Çünkü 200 HP'ydi bu. Buraya gelip buraya eksi 10 yazıp yeni arama diyoruz. Şimdi kaleme basıp bekleyin arkadaşlar, yanlış, pardon. Gene eksi 10 yazıp yeni arama diyoruz. Şu anda aranıyor. Aranıyor arkadaşlar şu anda, pardon yanlış yaptım demin. Şimdi tekrar buradan tekrar game koduna basıp burada iptal yazıp buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Eksi 20 50'ye yapalım. Şimdi bu taraf olmadı ya, bu taraf oluyor. Süspansiyona basıp geri çıkıyoruz ve gördüğünüz gibi hilemiz aktif durumda. Peki 55 nasıl diyorsanız 55'te şöyle, 55'te böyle, yok böyle değil, 55. 90'a deneyelim bir de. 90'a deneyelim. Evet, 90'da da böyle sapıtıyor. Şöyle gördüğünüz üzere. Benim beğendiğim bence en güzeli 55 ya da 54. Oha, araba gidiyor. Araba gidiyor. Yani. Şimdi şuraya gelip 200 HP yapacağınız arabayı seçip bunu yapacağım ben. He, yapmışım bunu. Şimdi buraya gelip game koduna basıp şunları kaldırıyoruz. Burada buraya gelip sadece XA'yı yapacağız. Bu işaretleri kaldırıyoruz. XA'yı seçip evet kaydet diyoruz. Buraya 100 yazıyoruz. Yine arama diyoruz. Şimdi buradan çıkıp iptale basıp buraya da 2 yazıyoruz. Ve çıkıyoruz. Şimdi buraya gelip burada 200'e basıp şu anda hilemiz aktif durumda. Bakalım kaç hız buluyor. Onu da bakalım.
Allah. Havalar da buz gibi. Bugün buraya kar yağdı ama eriyor yağmurla yağdığı için. Şöyle şunu kapatsak mı bilmiyorum da. Şimdi açıldı. Böyle AVD'ye alalım. Şöyle şimdi gidelim bakalım kaç görecek. Araba gitmiyor. Niye gitmiyor? Aa, gidiyormuş böyle, pardon. Oha, 200'e çıktı da. O 300, 400. Ya başka vites mi var? Hadi be, hadi. Hadi çıkarsın be başka şeyi. Haydi çıkarsın be, çıkarsın. Çıkarsın be. Çıkarsın, çıkarsın. Neyse bu videomuz da bu kadar da herkese öpüyorum. Bay bay. Bekle arkadaşlar. Madem Chrome'u da göstereyim. Yok hatta ben de bazen olmuyor. <laughs> O yüzden herkese öpüyorum. Bay bay.